Tamam. Bugün beni ziyarete Mira ve Ece gelecek. Onlara tatlı bir şeyler hazırlamalıyım. Bir bakalım. Burada un var. Buzdolabında da fıstık ezmesi, fasulye. Aa, galiba burada da pek bir şey yok. Sanırım telefon açıp gelirken bir şeyler getirmelerini söylemeliyim.
Sadece un mu var? Tamam, ben gelirken bir şeyler alırım.
Harika, hoşça kal.
Görüşürüz. İşte buradan satın alabiliriz. Merhaba.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir bakalım, sadece un var demiştim. Biraz meyve, birkaç tane yumurta alırsak güzel bir kek yapabiliriz. Çilek, elma, üzüm ve yumurta. Bizim alacaklarımız bu kadar.
Hı? Hemen hesaplıyorum. 4 tane yumurta, tanesi 5 liradan 20 para. Ve biraz çilek, biraz elma ve üzüm. Bunlar da toplam 20 para yapsa. Ne yapıyormuş? 40 lira.
10, 20, 30, 40. 40 lira. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Size iyi günler.
<laughs> Hoşçakalın. Yine beklerim.
Biraz un ve şekerle harika bir tatlı kulesi yaptım bile. Makaronlar, çikolatalar.
Biz geldik koca ayı.
Aa, hoş geldiniz.
Aa, sadece un var demiştin. Yoksa bunları hazır mı aldın?
Hayır, biraz şeker, biraz çikolata ve un, biraz da badem unu.
Badem unu. Makarnalar güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ama istersen birlikte meyveli kek de yapabiliriz.
Tamam, hadi yapalım.
Evet. Meyveler burada.
Yumurtalar burada, un da orada. Evet, şimdi keke başlayabiliriz. Koca Ayı, sen de bunları yıkar mısın?
Tabii ki. Lavabo şu tarafta. Hı? Suyu açalım. Yıkayalım. Hı? Gel bakalım üzüm. Tamam. Hı? Çileği de yıkadım. Tamamdır. Suyu kapatalım. <laughs> İşte meyveler yıkandı.
Harika. Şimdi onları bunun içine doğrayabiliriz.
Hı? Elmayı neden koymadın?
Çünkü keki iki renk yapacağım.
Oo.
Çırpalım. Üzümlü ve çilekli karışım tamam. Şimdi elmalıyı yapacağım. İki yumurta da buna kıralım. Ve elma. Hı, bu da tamam.
Bayağı hızlısın.
Koca Ayı, bana kalıp lazım. Senin şekilli kalıpların var mı?
Var var. Olmaz mı? Bak burada bir sürü var.
Bu neymiş? Ayıcık. Bu bir yıldız. Kalp. Çiçek. Seçtim. Koca Ayı, senin için ayılı, bir de kalpli.
Şimdiden bayağı ilginçleşti. Acaba bu keki nasıl yapacaksın?
Önce kalıpları fırın tepsisine koyalım. Sonra içlerini dolduralım.
Bu tamam. Bu da tamam. Şimdi koca ayı kalıpları dikkatli bir şekilde çıkaralım. Tamam. Şimdi etrafını elmalı kek hamuruyla doldurabiliriz. Üzerine biraz şöyle serpiştirelim. Tamamdır, artık pişmeye gidebilir.
Vay be, inanılmaz bir kek oldu. Değil mi Mira? <laughs>
Hadi bakalım o pişerken biz de ortalığı toplayalım.
Tamam.
Ah, kek pişti bile. Çok güzel görünüyor. Şimdi keselim. Hazır mısın koca ayı? Dilimliyorum.
Hazırım.
Bu büyük parça senin.
Dum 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 dum. Oo, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Bay bay.